Teknofest 2023'teki seyahatimize devam ediyoruz. Şu anda MKE standındayız ve yanımızda MKE Genel Müdürü Sayın İlhami Keleş var. İlhami Bey merhabalar ve öncelikle hayırlı olsun demek istiyoruz yeni görevinizin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii MKE Türkiye'nin en köklü savunma sanayi firması desek herhalde yanlış olmaz. Birçok üründe emeği var. Hatta 23 Nisan tarihinde Altay Ana Muharebe Tankları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne test amacıyla teslim edildiler. Bir tankın da en önemli alt sistemi aslında namlusu, top sistemi. Onu da MKE üretiyor. Hemen oradan ilk sorumu yöneltmek istiyorum. Altay tankının 120 milimetrelik top sisteminde MKE'nin üretmesi açısından herhangi bir kısıt var mı? Aynı zamanda istediğimiz ülkelere ihraç edebilecek miyiz?
Şimdi <clears throat> üretim altyapısı ve üretebilme teknolojisine sahip olma anlamında herhangi bir kısıtımız yok. Üretim miktarları ve o miktarlara uygun, yani terminlere uygun üretim yapma kabiliyeti anlamında herhangi bir kısıtı yok. Herhangi bir ülkeye ihraç etme konusunda herhangi bir kısıtı yok. Dolayısıyla silahlı kuvvetlerimiz seri üretim talebini oluşturmaya başladığı andan itibaren oradaki terminlere uyarak yerli ve milli olarak bu topları üretebilme kabiliyetimiz vardır ve üretmeye de hazırız. Bu sadece şeyle de kısıtlı değil. Zaten Altay Tankı envantere girmeye başladığı andan itibaren tabii öncelik kendi silahlı kuvvetlerimiz olmak üzere ihracat potansiyelini de oluşturacak. Çünkü Altay Tankı çağdaşların içerisinde çok iyi bir seviyede, çok iyi bir durumda. Eğer fiyat ve termin avantajı da kalitesinin yanı sıra, işte kabiliyetlerinin yanı sıra fiyat ve termin avantajı da sağladığımız takdirde çok ciddi bir ihracat potansiyeli yakalama, ihracat büyüklüğü yakalama potansiyeline sahip. Öyle olunca işte bunlar bir şey gibi, bir konsorsiyumun bir parçası olarak bütün o süreçlerin içerisinde şeyle BMC ile, işte ne bileyim onun elektronik sistemlerini yapan Aselsan'la beraber bu süreçleri ülkemiz adına sürdürüyor, devam ettiriyor olacağız. Orada herhangi bir şey yok, sıkıntı yok.
Tabii şu anda seri üretime geçmesi için henüz Altay'ın da seri üretime hazır olması bekleniyor. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen ilk iki Altay tankı ile birlikte aslında sizin de bu 120 milimetrelik top sisteminiz şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde diyebiliriz, değil mi?
Evet, aynı şekilde biz zaten ön testler, yani o fabrika seviyesi testlerin tamamı yapıldı. Bunlar da ciddi başarılar elde edildi ki burada bir takım gerçek dışı haberlerle her konuda olduğu gibi karalama süreçlerine giren bu bizim savunma sanayimizin bu alandaki başarısına dair hazımsızlık yaşayan İrlandalıların olması Bu alıştığımız bir konu. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki bütün testler oldukça başarılı bir şekilde yapıldı ve bu şekilde silahlı kuvvetlerimize teslim edildi. Zaten onlar da son kullanıcı olarak bunu hem ülkenin çeşitli bölgelerinde, çeşitli iklim koşullarında, çeşitli coğrafi koşullarda ve çeşitli çatışma ortamlarında bütün bunları test ediyor, şey yapıyor oluyor. Nitekim Boran da öyle oldu. O testler tamamlandıktan sonra seri üretim faslına geçilecek. Boran'da da öyle oldu.
Burada Boran derken Boran 105 milimetrelik taşınabilir obüsten bahsediyoruz herhalde.
Evet, aynen o obüsten bahsediyoruz. O obüs de yapıldı, teslim edildi. Teslim edildikten sonra silahlı kuvvetler onu hem operasyon bölgelerinde hem çeşitli coğrafi koşullarda Topçu ve Füze Okulumuzun bütün o şeyler test süreçlerinde vesaire geçti. Olumlu bir takım aldığımız feedbacklerle iyileştirme süreçleri yürüdü. Onlar şey oldu, tamamlandı. Evet dendi, bu iş tamam dendi ve bu hafta salı günü, işte birkaç gün önce salı günü Savunma Sanayi Başkanlığımızla seri üretim sözleşmesini imzaladık. Aynı süreç tankta da yaşanacak. Şimdi silahlı kuvvetler tankları aldılar. Bunu çeşitli koşullarda kendi şeylerine göre, ihtiyaçlarına göre test edecekler, ikna olacaklar veya işte bir takım düzeltme talep, yani iyileştirme talepleri gelirse onlar tatbik edilecek ve günün sonunda evet bu tankı istiyoruz diyecekler. Seri üretim faslı başlayacak. Biz o güne hazırız. İşin top ve makinalı tüfek tarafında biz o güne hazırız. Onu söylemek istiyorum.
Yani 1,5-2 yıl sonra gerçekleşecek seri üretim sürecini siz makine kimya olarak bugünden itibaren hazır olduğunuzu deklare ediyorsunuz.
Evet, aynen.
Tabii Boran obüsüne de değindik aslında, ancak Boran obüsünün açık kaynak bilgilerine göre ilk başta 100 adetten fazla bir miktarda Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tedarik edileceği söyleniyordu. Siz ne gibi bir zaman dilimi içerisinde kaç adet Boran obüsü teslim edeceksiniz? Nasıl bir üretim altyapınız var acaba?
Şimdi burada rakamlar vermem doğru olmaz. Onun için rakam vermeyeceğim. Ama dediğiniz gibi yüzlü rakamların üzerinde bir rakamla teslim ediyoruz. Ondan sonra terminlerimiz yine aynı şekilde ona uygun olarak devam ediyor. Ancak burada Boran'ın ihracat potansiyeli çok yüksek. Halihazırda zaten sözleşme yaptığımız ülkeler var. Bir ülke var daha doğrusu. Öbür ülkelerle de görüşmeler devam ediyor. Hatta bazı ülkelerin talep miktarları bizim silahlı kuvvetlerin ihtiyacının da çok üzerinde talep miktarları var. İnşallah oralarda çok hızlı bir ilerleme söz konusu olacak. Yani bir ihracat potansiyeli söz konusu olacak. Çünkü o çok fazla ülkenin ihtiyaç duyacağı kabiliyete sahip. Yani çok sofistike bir silah değil. Ondan sonra ama esas Şeyi pratikliğinden kaynaklanıyor. Yani taşınabilir olması, çok hızlı atışa hazır hale gelmesi, atış sürati, bütün bunlar şu anki konvansiyonel harp konseptinin en acil ihtiyaç duyduğu konular haline geldi. Öyle olunca bu çok hani büyük miktarlarda satışları yapılabilecek bir ürün olarak şu anda şeye başladı. Yani silahlı kuvvetlerin envanterine girince bizim ihracat anlamında da önümüz açılmış oldu. Şimdi bunu gürleye gürleye diğer ülkelerle oturup konuşabilecek seviyeye geldik şükür.
Tabii makine kimyanın bir diğer rolü de Türkiye'ye ambargo uygulanan silah sistemlerini milli imkanlarla geliştirmek. 76 mm deniz topunda örneğin tedarik sıkıntıları yaşandık. 20 mm'lik yakın hava savunma sisteminde Phalanx'ta çok ciddi tedarik sıkıntıları yaşadık. Hala da yaşıyoruz. Bu sistemlerin yerleştirilmesi için sizin milli projeleriniz vardı. Orada gelinen son durum nedir acaba? Onlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi deniz topları ile ilgili çok iyi bir noktaya geldik. Orada işte bizim malum o prototip olarak geliştirdiğimiz 76 deniz topunun Beykoz gemisinde testleri başarılı oldu. Ondan sonra şeye geçildi işte bu açık deniz karakol botunun top ihtiyacını karşılamak üzere Tersaneler Komutanlığı'yla bir sözleşme imzaladık. Orada şey oluştu. Artı yeni Milgem'lerde 3 tane korvet envantere almak üzere Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Sedef Tersanesi ve STM konsorsiyumuyla imzaladığı o süreçteki deniz toplarını veriyor, burun toplarını veriyor olacağız. Ondan sonra arkasından özellikle korvet ihraç ettiğimiz ülkelere korvetle beraber o korvetin bir parçası olarak bu deniz toplarının da dahil edilmesi, o şekilde konuşuyoruz. Öyle dahil ediliyor olacak. Bunlar bizim platform ihraç ettiğimiz hususlara şey gibi, tıpkı TB3 satarken mamleye satmak gibi. Ama onun dışında bizim deniz topu olarak da ondan sonra bir işte Otomelera'ya vesaire, yani isim vermem ne kadar doğru bilmiyorum ama işte rakip yani deniz topu üreten ve ihraç eden başka firmalara rakip olarak da biz artık dünya pazarlarında teklif verebilir duruma gelmiş oluyoruz. Böyle bir şeyimiz var, avantajımız var. Eğer burada kalite olarak, fiyat olarak ve termin olarak bu üçlüde rekabetçi bir şey yakalayabilirsek, ki şu anda öyle gözüküyor, o zaman biz münferit top satışlarında da rakip firmalara oranla avantajlı bir şekilde teklif verebilecek duruma geldik.
Yakın hava savunmada da testlerin devam ettiğini biliyoruz. Hatta siz orada farklı yerli firmalarla da çalışıyorsunuz. Bir ekosistem oluşturuyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam örneğin Gürbağ Savunma var. Sizin yakın hava savunma sisteminiz için elektrooptik unsurlar yapıyor. Pantil test var.
Dijitest var.
Bunlar da çok önemli. O proje hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi o projede testler tamamlandı.
Tamamlandı.
Orada testler tamamlandı. Şimdi onların işte radarlı versiyonu veya işte değişik şeylerle ilgili çalışmalarımıza devam ediyor. Orada inşallah başlangıçta tabii deniz kuvvetlerimizin ihtiyaç duyduğu şeyler işte biraz önce adını verdiğiniz gibi falanks türü şeyler ama biz onun da fevkinde şimdi artık Türkiye teknolojide çok iyi bir noktaya geldi. Yani kendi sahip olmuş olduğu ekosistemin, yani teknolojik ekosistemiyle değişik kombinasyonlar oluşturmak suretiyle çok daha etkin, çok daha fazla ihtiyaca cevap verebilecek kabiliyette sistemler üretebilir hale geldik. Bu da bizi kamçılıyor. Yani ben buna şunu da ekleyebilirim, bunu da yapabilirim. O halde niye duruyorum? Anlatabildim mi? Onun için gerçekten Türk savunma sanayi bu anlamda çok yetkin bir hale geldi ama adı savunma sanayi fakat aslında Türkiye'nin teknolojik ekosistemi. Doğrusu bu. Savunma sanayi değil. Savunma sanayi bir üründür. Ama esas gelişen Türkiye'nin teknolojik ekosistemi. Dolayısıyla bu ekosistem çok farklı şeylerle, kombinasyonlarla çok böyle hem özgün hem teknolojik yetkinlik düzeyi yüksek ürünler geliştirebiliyor. Şey de bunlardan birisi. Yakın hava savunma sistemi de bunlardan birisi. Onun dışında işte ne bileyim mesela lazerle işte drone savunma sistemleri vesaire vesaire. Yani Türkiye'nin ürün yelpazesi çok genişledi.
Hibrit sistemler geliştiriliyor artık.
Evet, hibrit sistemler geliştiriliyor ve bunların arasındaki senkronizasyonu, ondan sonra yeni işte ne bileyim konseptler geliştirme ve bu konseptlere göre bir takım doktrinler geliştirebilme kabiliyetini kazandık. Yani eskiden ne yapıyorduk? Hazır alıyorduk. Onlar bize bunu nasıl kullanacağımızı öğretiyorlardı. Biz onların öğrettiklerini iyi bir şekilde uygulayabilirsek biz iyi asker oluyorduk. Ama şimdi öyle değil. Şimdi artık düşünen, kendi ihtiyaçlarını tanımlayabilen, o tanımladıklarını üretebilen, ürettiklerini feedbacklerle geliştirebilen ve bununla da kardeşim ben bu konuda en iyiyim diyebilen bir ülke haline geldik.
Bu özgüvenle, bu iştahla, bu aşkla yürüyoruz yani. Olay bu.
İlhami Bey, cevapladığınız için sorularımızı çok teşekkür ederiz. Teknofest heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Son sorumuz da o olsun.
Ama ben Teknofest bambaşka bir şey. Yani esas bu olayın sürdürülebilirliği, geleceği açısından esas çimento, esas o dip dalgası burası. Burada o gencecik çocuklar, işte bugün Selçuk Bayraktar açıkladı. 1 milyonun üzerinde öğrenci sırf yarışmalara katılıyor. Yani bunu şeye tahvil ettiğimiz zaman, yani bunu bütüne tahvil ettiğimiz zaman bu çocukların teknoloji geliştirme iştahları, aşkları, burada kat ettiği yollar ki mesela bu Teknofest'lerdeki bu projeler nedeniyle bir takım ürünler geliştirip bu ürünlerle spin-off firmalar kurup bu firmalara işte yatırım destekleri alıp buradan üretime geçenler var. Hatta mesela geçen bundan bir önceki Samsun'da yapılmıştı. Orada çok güzel örnekler vardı. Yani burada tabii henüz gezme fırsatı bulamadım projeleri ama mesela bir öğrenci grubu, bir üniversiteden öğrenci grubu bir ürün geliştiriyor bu Teknofest için yarışmalarda şey yapmak üzere. Sonra bunun pazarı olduğunu görüyorlar ve yatırım alıyorlar orada. Kurulan o firmayla artık bir iş adamına dönüşüyorlar. Ve bunun çok örneği var bu şekilde. Öyle olduğu için bunlar esas bizim şu anki övündüğümüz, şu anki o özgüveni yakaladığımız teknolojik birikimimizin sürdürülebilirliğinin garantisi. Onun için yani hani şöyle bir şey vardır. Yani bir firmanın sürdürülebilirliği Ar-Ge'ye ne kadar yatırım yaptığıyla ölçülür denir. Ve onun içindir ki firmalar kendilerini tanıtırken hep Ar-Ge rakamları üzerinden biz Ar-Ge'ye şu kadar yatırım yapıyoruz diye bunu övünerek anlatırlar. Ve burada tutundukları, yani geleceğe tutunmak için şeyleri, ne o emniyet ipleri hep Ar-Ge'dir. İşte ülkenin şeyi de geleceğe tutunma ipi de Teknofest. Eğer Teknofest gençliği üzerinden, bu gençler üzerinden şey yapabilirsek biz istediğimiz potansiyeli artırarak geliştirebilirsek o zaman geleceğe tutunuyor olacağız. Onun için burası aslında bizim geleceğe yaptığımız yatırım, aslında umudumuz, aslında aşkımız. Yani burası bizim enerjimiz, her şeyimiz. Onun için bunu sadece bir festival, bir işte sosyal bir organizasyon falan filan diye görmek çok yanlış. Çünkü bu çocuklar bütün yıl hazırlanıyorlar. Sadece hani bir hadi düğüne gidelim, gidip oynayalım, geri dönelim, böyle bir şey değil bu. Bütün yıl o çocuklar bu projelere hazırlanıyor, çeşitli aşamalardan geçiyorlar, yarışma süreçlerinden geçiyorlar vesaire. Burası artık işin finalize edildiği yer. Onun için çok kıymetli.
Misyonunda başarıyla yerine getirdiğini defalarca kanıtladı. Birçok yarışmacı arkadaşımız bugün savunma sanayi şirketlerinde mühendis olarak görev yapıyorlar. Tekrar sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.